İyi akşamlar. Ee, Antalya'dan sevgiler sunuyoruz size. Saat gecenin on bir buçuğuna gelmek üzere ve biz e, azimle bu çekimi yapma kararı aldık. Çünkü e, bu programdaki amacımız neydi? Zihnisinirler kimdir? Kimlerden oluşur? Ne iş yapar? Ne yer? Ne içer? Ve kendimizi tanıtıyoruz. Evet, ben e, profesyonel koç Sezen Usta, Antalya'da yaşıyorum. E, bu akşam e, Tuğçe arkadaşımız bizimle birlikte, çok yoğun bir temposu var arkadaşımızın ve e, şu an e, ciddi bir eğitimden çıkıp hemen akabinde bizim çekimimize yetişti. Tuğçe'cim hoş geldin.
Hoş geldin Tuğçe.
Hoş bulduk ablacığım, ne demek? Burada olmak benim için yine çok güzel, çok mutluluk verici sizlerle beraber olmak.
Bizim için de öyle.
Bütün yorgunluğum değil.
Çok teşekkür ederiz o değerli vaktinden bize ayırdığın için.
Evet.
Evet Tuğçe'cim, e, seni tanıyalım. Söz sende.
Memnuniyetle. Ee, ben Tuğçe Ergün, e, yirmi sekiz yaşındayım. Yaşlanıyorum, her videoda söylüyorum. otuzuma iki yıl kaldı. Evet, hala, <laughs> hala akademik hayattayım. Hala yüksek lisanstan mezun olmaya çalışıyorum. Güncel olarak beş yıldır. Ki bunların da sebeplerini daha sonra anlatırız zaten. Ee, şu an Yıldız Teknik Üniversitesi'nin ikinci yüksek lisansındayım. Ee, biyokimya okuyorum. Alanım moleküler biyoloji ve genetik olsa da bazı sebepler buraya getirdi beni. Ee, ki onların da sebepleri zaten e, akademik hayatta yaşadığım motivasyon düşürücü hareketler hocalarım tarafından, geçmiş doktorlarım tarafından.
Neydi bunlar?
Motivasyon düşürücü hareketler çok kibar davranın.
Yaranı deşeyim birazcık Tuğçe.
<laughs> O yönden bende de çok şey var ya.
<laughs> Tamam, senden de alırız Er Yüksel'cim.
<laughs>
Ee, şu şekilde, e, mesela ilk başta lisanstan başlayabilirim buna, motivasyon düşürücü hareketlere. Ki bu kanala giriş amacım da zaten bu. Onu da birazdan daha net anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Daha lisans hayatımın başlangıcında ikinci derste daha yeni nefes alabilmişken, e, sizden, siz buraya niye geldiniz ki? Sizden çok affedersiniz bir halt olmaz. Ee, yüksek lisansına başladım. Keza aynı şekilde yüzüme bakarak e, özür diliyorum, gerizekalı muamelesi görüldüm.
Allah Allah.
İşin e, ehli olduğum halde, yani biyoteknoloji mühendisi vasfıyla girdiğim halde bana metalurji mühendisi işleri bile yaptırmaya kalkıştılar.
<laughs>
E, ayağıma demir tezgah düştü. Ondan sonra e, elimde e, normalde kimyasal ve radyoaktif olan bir iğne boşken Neyse ki patladı. Bu gibi birçok sebep yaşamama rağmen e, ki birçok fizik tedavi aldım. Onlara rağmen laboratuvara raporlar almayıp geldiğim halde bile sen şöyle sakarsın, böyle işe yaramazsın, böyle sorumsuzsun muameleleri gördüm. Ee, ki <laughs> yıllar sonra güncelleme, e, beni bilerek sınıfta bırakan hocalarımın hepsi aynı şekilde bu zorbalıkları yapanların hepsi bir tanesi var. Şu anda bekliyorum güncellemeyi. Hepsi bana yıllar sonra yalvardılar. E, ne olur bizim projemize çalış diye. Çünkü şu an TÜBİTAK'ta çalışıyorum. Yurt dışı bazı üniversitelerden teklif aldım. Ve o şekilde doktoramı, doktora sonralarını da teklif aldım. Hatta geçen hafta yerde usulü teklif aldım farklı bir üniversiteden, özel üniversiteden. Yani e, demem o ki şu ki hani burada kendimi göstermek için bunları anlatmıyorum kesinlikle. Yanlış anlaşılmasın ki hepimiz aynı sınıfta, aynı eğitimden geçiyoruz. Demek istediğim şu ki hiçbir zaman e, akranlara veya aşağı yani bir iki alt insanlara ki e, burada diğer öğrencilerin de bunu aynı, aynı zamanda yaşıyordur ki eminim Sezen abla. İnsanlar maalesef bazı mevki sahiplerine geldiği zaman aşağısındakilerin kendilerinde ezme hakkı görüyorlar maalesef.
Hı hı.
Ve bu insanlarda aşırı motivasyon düşüklüğü, aynı zamanda enerji, zaman kaybı, kendi akademik hayatlarında ya da herhangi bir mesleki hayatta, kendi hayatlarında evlerine, eşlerine, ailelerine bile aynı şekilde geri motivasyon düşürücü, e, fiziki olarak, psikolojik olarak maalesef geri tepmeler sebep olabiliyor. Bu da zaten <laughs> insanlar size gelmek zorunda kalıyor daha sonra. Kendi bireysel gelişimleri için aynı zamanda yaşadıkları sıkıntılardan kaynaklı olarak. Hatta benim de işte bu kanala gelme amaçlarımdan en büyüğü bu. Bu şekilde akademik hayatında sıkıntı yaşayan insanlara, staj bulamayan, e, burs imkanı bulamayan ya da yetersiz kalan, e, ağı fazla geniş olmayan öğrencilere özellikle bu imkanları açmak istiyorum. Yani geçmişteki insanların, kendi mevkidaşlarım hiçbiri böyle sorunlar yaşamasınlar, daha kolay ilerlesinler.
Hı hı.
Bu kanal büyüdükçe bu şekilde işin ehli, gerçek profesyonel, sizin gibi gerçek profesyonel insanlarla birleştirip onlara bir yardımcı olarak olmak istiyorum nacizane.
Hı hı.
Aynı zamanda da tabii ki isterlerse ileride e, kendi çalıştığım laboratuvara projeyle aynı şekilde buradaki diğer katılımcıların da, katılımcıların da katılmasını çok isterim.
Estağfurullah.
Bu şekilde bir gelişim amacım var buraya açıkçası.
Harika.
Hı, çok güzel bir amaç.
Aynen, çok güzel.
<laughs> Gerçekten.
Ee, zaten ee, kanalımızın zihnisinirler olmasının nedenleri de sizlersiniz aslında. Çok güzel fikirler <laughs> ürettiniz. Gerçekten zihni sinirsiniz yani. Beni bazen o kadar şaşırtıyorsunuz ki harika fikirler, harika projeler e, çıkartıyorsunuz. E, bu yüzden de size ben çok teşekkür ederim. E, sizin e, benden öğrendiğiniz kadar ben de sizlerden bir şeyler öğreniyorum gerçekten ve bu son derece keyif verici.
E, gençlerle çalışmanın e, çok büyük avantajını yaşıyorum burada. E, bu da e, bana güç veriyor, enerji veriyor, daha çok çalışma şevki veriyor. Eryüksel'cim biraz da evet seni e, dinleyelim. E, sen kimsin, nesin? Senin e, bu programdaki e, amacın nedir?
Ya ben e, Eryüksel Aşkar, otuz yaşındayım. Doğma büyüme İstanbulluyum. Şu an son bir buçuk iki aydır Antalya'ya taşındım. Antalya'da ikamet ediyorum. E, bilgisayar programcılığı yapıyorum. Şu an tam profesyonel olmasa da o yolda ilerliyorum. Daha önce bilgisayar mühendisliği okumuştum. Yarıda bırakmıştım. Aslında biraz da Tuğçe'nin benzer sebeplerinden diyebilirim. Bizde de çok enteresan e, hocalar vardı. Mesela hatırlıyorum ilk bilgisayar mühendisliği dersine girdik. Adamın ilk dediği şey bize yüzde sekseniniz bu okulu bitiremeyeceksiniz. <laughs> Yani çok neden yani? <laughs> Niye niye böyle bir şey deme ihtiyacı duyuyorsun ki? Ya onun gibi birçok sebepten dolayı e, okulu bıraktım. Daha sonra bir iş hayatına girdim. Bir sene civarı bir çalıştım turizm sektöründe. Daha sonra onu da yapamayacağımı fark ettim. Yani şöyle yapabiliyordum ama asıl istediğim şey bu değildi.
Evet.
Bilgisayarla alakalı bir alanda şey yapmak istiyordum. Daha sonra zaten seninle çalışmaya başladık.
Evet.
Ve bu tarz sorunlar yaşayan insanlar da belki e, bu durumdan faydalanabilir. Mesela benim genel olarak en çok faydalandığım konu şu oldu. E, ben nasıl çalışmam gerektiğini bilmiyordum.
Hı hı.
Genelde böyle sabırsızdım. Hemen bir an önce olsun istiyordum. Mesela bir iki çalıştıktan sonra hemen sıkılıp bırakma, o tarz şeyler, dikkatim çok çabuk dağılabiliyordu. Şu an yani ciddi aşamada onları aştım.
Evet.
Yani bu tarz sorunları özellikle Türkiye'de çok fazla yaşayan insan olduğunu düşünüyorum çünkü
Odaklanma sorunu değil mi?
kesinlikle, kesinlikle.
Tuğçe'cim bunu herhalde en iyi sen anlarsın değil mi tatlım? Bu konuda sen bir şeyler <laughs> söylemek ister misin? <laughs> Bizim e, en ana konumuz Tuğçe'yle çünkü ilk başlangıçta odaklanma sorunumuzdu.
Hı hı.
Evet. Sen neler söyleyeceksin?
Evet, hat- <laughs> hatta geçen hafta yeni bir projeye başlayacağımız zaman ben A L S M S Parkinson çalışıyorum ki zihnisinirlerle gerçekten tesadüf bir şekilde çok uyan bir alandayım.
Evet.
Ee, farklı çalışma alanlarını e, hoca, hocama söylediğim zaman dedi ki sende biraz galiba hiperaktiflik var dedi. Genel olarak konuya odaklanamadığını görüyorum dedi. İyi yanı şu olur dedi. Hiç yorulmazsın, hayatın boyunca çok çalışırsın, buna eminim dedi. Ama şöyle bir kötü yanı da vardı. Onu yapayım, bunu yapayım, şunu yapayım deyip belirli bir nokta işte belirli bir rapor yetiştiremezsin dedi. Ben de hocaya gerçekten kendimi ikna etme ihtiyacı duydum doğal olarak. Kendimi çok zor bir şekilde ifade ettim.
Neler söyledin orada hocana?
<laughs> Dedim ki hocam yani bunu sizin yüzünüze karşı söylediğimi zannetmeyin ki mutlaka yalan söyleyen insanlar olacaktır bu konuda ama sizi temin ederim ki benimle çalışırken göreceksiniz. Ee, hiçbir raporu hiçbir zaman kaçırmadım. Her zaman zamanında yetiştirdim. <laughs> Bu da aramıza kalsın bu arada. Hani bu kanal arasında. Ee, genelde işleri hep son anda yaparım. Çok iyi yaparım. Ama özellikle son an olmayınca yapamıyorum o işi. Yani mutlaka bir erteleme huyum var.
<laughs> O, o, o bende o bende de çok öyle. Son dakikaya bırakırım genelde ama yaparım yani.
Evet, evet.
O son dakika sizi e, motive edici bir araç mı oluyor acaba?
Maalesef. Ya gerçekten abla mesela bana iki yıl verin, şu projeyi yapın deyin.
Evet.
O kadar çok böyle erteler erteler ertelerim ki. Yavaş yavaş araştırırım. Ama çok ertelerim.
Evet.
Artık böyle son dört beş ay kalmıştır bir yarışma, ne bileyim bir e, proje rapor ya da bir laboratuvar çalışması yapılması gerekiyordur. Son dört aya sıkıştırırım. Mükemmel sonuçlar çıkartırım ama illa o sıkışacak yani böyle çok sıkıntı.
Bak çok güzel bir konuya değindi Tuğçe.
Hı hı.
Erteliyorum dedi.
Evet.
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 E, ertele, neyi düşünüyorsun orada ertelerken e, kafandan neler geçiyor? Ya da hangi konuları daha çok erteliyorsun? <laughs>
<laughs> Buna buna aslında şey yapabiliriz.
Ee,
Direkt ertelemeyle alakalı bir video yapıp direkt uzun uzun bu o- orada konuşabiliriz aslında.
Evet. Yani
bu da sonraki videonun konusu.
evet, onu
Bu bu da o, da- o da mesela o da mesela çok yaygın bir şey.
kesinlikle bundan sonraki videonun konusu.
Yani Türkiye'de ben e-
Tabii erteleme.
Evet.
erteleme yapmayan insan yoktur diye düşünüyorum yani.
Yok. Aynen ama bu e, çok bıyık altından güldü Tuğçe.
<laughs>
Onun için üzerine gittim bu konuda <laughs> erteleme. Evet, söyle, dökül bakalım. <laughs>
Ya bende şöyle bir şey oluyor. Genel olarak normal hayatımda da çok fazla yorulduğum için en birinci problemim zaten beynimin asla susmaması. Uyurken bile bir insan düşündü mü o benim gerçekten. Rüyamda bile mantıklı bir açıklama bulmaya çalışırım. Öyle bir manyağım yani. O kadar artık beynim yoruluyor ki gel kendi hayatımda onu araştırayım, şunu yapayım, şunu yetiştireyim, şunu yapayım.
E, bilim insanı olmak kolay değil Tuğçe'cim.
Böyle şey ya rica ederim bunu. Belki, belki başka insanlar da aynı şeyleri yaşıyordur.
Öyle öyle.
Ama beynim o kadar yoruluyor ki artık bir şeye ciddi odaklanmak istediğim için kendi kendime bahane üretiyorum. Şu zaman yapayım, bu zaman yeter. Biliyorum ya onu yapabileceğimi.
Evet.
Ama ondan sonra işte strese giriyorum bu sefer. Normal sosyal hayatımda, aile hayatımda gerginlik anları yaşıyorum. Sonradan çok üzülüyorum tabii. Bunu şey sinir olarak yansıtmıyorum kesinlikle. Çünkü benim gerginliğimi kimse sinir olarak almaya şey değil yani, yeri yok.
Evet.
Ee, Ama işte kendi kendime çok geriliyorum bu sefer. Bu sorunu da zamanla çözmem lazım. Artık her şeyi not edip her şeye alarm kuruyorum. Tavsiye ederim.
Evet. E,
Gözümün damlasını bile alarm kuruyorum günde beş defa.
bravo. Tuğçe ilk zamanlarda çünkü böyle bir alışkanlığı yoktu. Ee, çözümü her şeyi not ederek e, hatırlatma, e, kendine göre bir sistem geliştirdi ve böylece biraz daha e, hayatını programlamayı öğrendin, doğru mu?
Hı hı.
Zamanı doğru yönetmeyi, doğru kullanmayı öğrendi Tuğçe'cim.
Evet.
Evet, e, bu da e, tabii ki bütün hayatına e, olumlu yönde etki et, yaptı mı Tuğçe?
Kesinlikle olumlu yönde etki yaptı. Ben eskiden hocalarımla randevumu bile unutuyordum ki çok önem veririm mutlaka.
Evet.
Ee, işte proje saatlerini, zamanlarını, günleri, hangi gün hangi hocaya... Bir de şey vardı artık, o kadar çok hocam ve farklı alanlarım var ki. Mesela bugün buluşmam var diyorum. Hangi hocayla, nerede, saat kaçta yani. Doğru düzgün not etmeyi de öğrendim gerçekten. Kiminle, ne zaman, nasıl, neden, o zamana kadar ne yapacağım yani. Ki bunu da yine aynı şekilde Sezen abla sayesinde öğrendim. Ee, öncelikle en önemlileri ilk başa koyup sonra zaman zaman ve önem sırasına göre ayırmayı öğrendim ki bu şekilde gözümde artık fazla büyümediği için aslında aşırı bir ertelemem de söz konusu olmuyor artık.
Evet. Evet. Çok güzel bir konuya değindi, değil mi?
Evet. Hı hı.
Ee, teşekkür ederiz bu paylaşımından dolayı.
Bu bir de her insanda farklı farklı çözümü olabiliyor.
Evet.
İşte.
Evet.
Hı hı.
Kişiden kişiye değişiyor.
Kesinlikle.
Evet.
Zaten işte bizim e, koçluk, profesyonel koçluğun e, amacı bu. Kişiye özel. Herkes e, farklı karakterde, herkesin yaşadığı olaylar, e, geçmişteki e, deneyimleri farklı olduğu için e, hepimizde farklı sonuçlar çıkartıyor.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla e, koçlukta da e, biz e, bireysel çalışmalarımızı bu yüzden çok detaylı, ince ve ilmek ilmek işleyerek yapıyoruz. Hemen belki bazen sonuç alamıyoruz, zamana yayılıyor. Çünkü eski alışkanlıklarımızı bırakıp yeni alışkanlıkları edinmek de e, kolay değil.
Kolay değil bir o, bir o kadar.
Evet, hem zaman alıyor hem e, bırakmak, bazen sımsıkı tutunuyoruz e, bazı şeylere. Tuğçe'cim, senin öyle sımsıkı tutunup da bırakamadığın herhangi bir alışkanlığın, bir davranış şeklin var mı?
Maalesef hala bunun üzerine çalışıyorum, hatta o yüzden güldüm. Hala kendi içimde bir ceza ödül sistemi var. Yani dünyanın yapmamamı gerektiği söyleyen o
Ki bunu e, konuşmuştuk. Bu konuyu işledik. Tamamen külliyen bilimsel olarak da yanlış olduğu e, kanıtlanmış bir sistem aslında.
Biliyorum. Ama işte beynine bunu geçirebilmek hemen olmuyor maalesef.
Öyle alışınca işte yıllarca.
Eryüksel Bey'in dediği gibi.
Aynen.
Hı hı.
Çünkü neden? Ee, belki de aileden geliyor bu alışkanlık. Küçüklükten böyle yetiştiriliyor.
Evet, olabilir.
İşte atıyorum ödevini yaparsan sana çikolata alacağım mesela. İşte yemeğini yemezsen oyunun şu oyuncakla oynayamazsın gibi. Bu şekilde. Sende var mı böyle sımsıkı tutunup da bırakmadığın bir alışkanlığın?
Erteleme. Erteleme, erteleme bende çok var.
Erteleme.
Yani son, sonuna kadar ertelerim yani son dakikasına kadar.
Erteleme. Neleri ertelersin mesela Yüksel?
Ya genelde
Bu arada şu anda ertelememiz gerekiyor çünkü bir dakika kaldı.
Öyle mi?
hı hı.
Evet.
İstersen bir toparlayalım Sezen abla.
Evet, bir dakikada da toparlayalım. Aynen. Ee, o zaman e, şöyle yapalım. Bir sonraki videomuzu gerçekten erteleme üzerine e, yapalım ve
Evet.
Kesinlikle.
herkes birer tane e, böyle e, komik anısını anlatsın.
Evet. Güzel olur.
Erteleme üzerine. Tamam mı?
Kesinlikle.
Okey.
Tamam.
E, Tuğçe'cim çok teşekkür ediyoruz. Seni yorduk, seni seviyoruz. Katılımlarından dolayı zihni sinirlerin e, omurgasısın sen.
Biz de
<laughs> Öyle diyorum. E, kendine iyi bak. E, görüşmek üzere.
Sizler de iyi bakın.
Öpüyoruz seni canım benim.
Afiyet görüşmek üzere.
Hoşça kal.
Hoşçakalın. Evet sevgili izleyenler, e, bize e, verilen sürenin de sonuna <laughs> geldik. E, videomuzu kapatırken sevgiyle kalın, huzurla kalın, mutlu kalın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.